Bir damla suyu tutabilecek kadar ince, havada süzülecek kadar hafif bir kumaş hayal edin. Bu efsanevi kumaş gerçekten vardı. Bengal Müslini. 1790'larda Hindistan'ın Bengal bölgesinde üretilen bu mucizevi kumaş, dünyanın en değerli tekstiliydi. Bir tek elbiselik kumaş, modern para birimiyle 30 bin dolara satılıyordu. O kadar inceydi ki, 50 metre uzunluğundaki kumaş bir yüzük deliğinden geçirilebilirdi. Ancak bu olağanüstü zanaat, İngiliz Doğu Hindistan şirketinin acımasız politikalarıyla yok edildi. Şirket, Britanya'nın kendi tekstil endüstrisini korumak için Bengal dokumacılarının parmaklarını kestirdi, tezgahlarını yaktı ve asırlık üretim tekniklerini sistematik olarak ortadan kaldırdı. Bu benzersiz dokuma sanatının sırları ustalarıyla birlikte mezara gitti. Dokumacılar, pamuk seçiminden iplik eğirmeye, özel dokuma tekniklerinden son işlemlere kadar tüm bilgilerini nesilden nesile aktarıyorlardı. Bu bilgiler bir gecede yok oldu. Günümüzde en gelişmiş teknolojilerle bile Bengal müslininin kalitesine ulaşılamıyor. Bu kayıp sanat, sömürgeciliğin kültürel mirası nasıl yok ettiğinin acı bir hatırası olarak tarihte yerini aldı. Dünya, belki de bir daha asla böyle muhteşem bir kumaşı göremeyecek.